Şimdi anlıyorum ki sarhoştum aslında ben o anda. Etrafımdaki her şey, müzik, çan sesleri, uçuşan etekler, kadın kahkahaları, her şey birleşmiş bir dere gibi damarlarımda süzülüyordu. Küçücük bir ses bile zonkluyordu şakaklarımda. Etrafla en ufak bir teması bile tüm baş döndürücü karmaşa, karmaşanın arasında büyük duyarlılıkla hissediyordum. O karmaşık durumu kelimelere dökmek belki de imkansız. Fakat bir benzetmeyle anlatmaya çalışabilirim o anı. İçime akan sesler, gürültüler ve hislerle öylesine dolmuştum ki adeta durmadan dönen bir makine gibi ısıtmıştım. Parmak uçlarımdaki kan akışını bile hissediyor, vücudumun tümünde atan kalbimi hissedebiliyordum. Yıllarca süren duygusal donukluğun ardından birden bir yangına yakalanmıştım sanki. Şimdi kendi dışıma çıkabilmem, bayağılığının içinde çözülmem ve bir sözle kendimi anlatabilmem gerektiğini hissediyordum. Benimle bu canlı hayat arasında duran kabuğu kırmam gerekiyordu. Bir anka gibi küllerimden doğmalıydım. Uzun süredir hiç kimseyle konuşmamış ya da selamlaşmamıştım ve kimsenin sorgulayan bakışlarına denk gelmemiştim. Şimdi bu uyarılmışlık halim içinde bulunduğum suskunluğa gittikçe büyüyordu. Daha önce hiçbir zaman insanlarla etkileşime girmek ve bir şeyler paylaşmak için şu anda hissettiğim kadar kuvvetli bir dürtü hissetmemiştim. Denizin ortasında susuz kalmış biri gibiydim. Bir araya toplanan bir şeyler çektiğim acıyı gittikçe arttırıyordu sanki. Yolda ilk kez gördükleri kızlara laf atan ve hemen kol kola girip yanlarına devam eden genç oğlanları, çevremde kolayca buluşup birleşebilen varlıkları gördükçe içimde büyük bir kıskançlık canlanıyordu. Yürürken karşılaşan bakışlar ya da atlı karınca üzerinde verilmiş bir selam yetiyordu daha önce birbirini hiç tanımayan insanları birbirine yakınlaştırmaya.
Belki bir iki dakika sonra ayrılacaktı bu kimseler. Yine de bir çeşit ilişki kurgulayabilmişlerdi ve hem ruhum hem bedenim böyle bir an için kavruluyordu şu anda. Başkalarıyla kaynaşabilmek istiyordum. Herkesin aradığı bir arkadaş, özgüven sahibi ve kalabalıklar içinde konuşmakta yetenekli olan ben, şimdi benimle alay ederlerse diye korkuyla titriyordum. İçten içe bir çift laf için ölüyorsam da iri kalçalı hizmetçi kızlarla göz göze gelmekten bile kaçınıyordum. Buradaki insanlardan beklentimin tam olarak ne olduğunu bilmiyordum fakat içimde yanan ateşle bir başıma baş edebileceğimi sanmıyordum. Ancak üzerimde hiçbir bakış durmuyor, kimse varlığımı fark etmiyordu. Adeta görünmezdim orada. Yanımdan geçip gidiyorlardı. Bir an üstü başı darmadağın on iki yaşlarında bir oğlan yaklaştı yanıma. Bir alçalıp bir yükselen atlı karıncalara özlem dolu gözlerle bakıyordu. Aralık duran ağzı adeta sulanıyordu. Herhalde hiç parası olmadığından başkalarının eğlencesini izlemekle yetinmeye çalışıyordu. Kalabalığın içine dalıp yanına yaklaştım ve "Binmek ister misin?" diye sordum. Sesimin neden titrek ve çatlak çıktığını bilmiyordum. Korkuyla bana baktı. Sonra kıpkırmızı olan yüzünü çevirip koşarak benden uzaklaştı. Ayağında bir ayakkabısı bile olmayan bir oğlan dahi benden gelecek bir şeyi istemiyordu. Peki ama neden? Belli ki ne yaparsam yapayım bu insanların arasına karışmamı engelleyen bir şeyler vardı bende. Bu kitleden bağımsız bir oraya bir buraya sürüklenip duruyordum. Yalnız kalmaya tahammülüm yoktu artık. Pes edemezdim. Ayaklarımın toza bulanmış ayakkabılarımın içinde yandığını hissediyordum. Yoğun dumandan boğazım kurumuştu. Etrafa bir göz gezdirdim. İki taraftan akan kalabalığın arasında insanların kırmızı ekose masa örtüleriyle kaplı masalarda oturup biralarını yudumladıkları yeşillikler vardı. Manzara ilgimi çekmişti. Daha önce tanışmamış olsa da insanlar bir araya gelmiş, birbirleri ile sohbet ediyorlardı.
Diğer yerlerin aksine burası huzur doluydu. İçeri girip masaları gözden geçirdim ve sonunda karısı, oğlu ve kızlarıyla zaman geçiren bir esnafın masasına yöneldim. Bir yandan şakalaşıyor, bir yandan da müzikle birlikte ritim tutuyorlardı. Onların gözlerinde gördüğüm huzur ve mutluluk beni rahatlatmıştı. Selam verip yanlarına oturabilir miyim diye sordum. Birden gülüşmeleri kesildi ve kimse çıt bile çıkarmadan bana baktı. Kadın, "Buyurun lütfen" dedi. Yanlarına oturmak için müsaade istediğimde birden sus pus olan bu insanların neşesini yarıda böldüğümü düşünmeye başladım. Gözlerimi kirli masa örtüsünden ayırmıyordum. Fakat meraklı bakışlarının üzerimde olduğunu biliyordum. Birdenbire takım elbisem, şapkam ve kravatımdaki inci iğne ile bu lokanta için fazlasıyla şık göründüğümü fark ettim. Fakat bunu fark etmekte geç kalmıştım. Yaydığım lüks havası buranın havasını kasvete boğmuştu. Çıt çıkarmayan bu ailenin suskunluğu karşısında daha da utanarak başımı önümden kaldıramaz oldum. Kalkıp gitmeye de cesaretim yoktu. Sonunda bir bardak bira getiren garson yetişti imdadıma. Elinde, elimde bir bardakla oyalanırken masayı gözden geçirmek için de bir bahane bulmuş oldum. Gerçekten de tüm aile beni izliyordu. Nefret yoktu bakışlarında belki ama kesinlikle yüzlerinden hayretleri okunuyordu. Aralarına girmeye çalıştığımın farkındaydılar. Orada olmamın sebebinin sevgi ve ilgiden, bir bira eşliğinde sohbet ederek duyulan pazar keyfinden kaynaklanmadığını, aralarında kendi dünyamda bulunmayan bir şeyler aradığımı derhal içgüdüsel olarak anlamışlardı. Tıpkı atlıklarınca, tıpkı atlı karınca teklifimi kabul etmeyen o çocuk ve etrafımdan kayıp giden kalabalıklar gibi. Yine de içten gelen bir iki kelime bulabilseydim, bu anne babadan bir karşılık alabileceğime, kızlarının yüzünde bir tebessüm uyandırabileceğime, oğullarıyla bir parkta çocuklar gibi oynayabileceğime inanıyordum. Fakat o sözcükleri bulamıyordum işte. Gereksiz bir utanç yüzünden basit bir sohbeti bile başlatamıyordum.
Bu sıradan insanların arasında bir suçlu gibi başımı öne eğmiş oturuyordum. Orada hareketsiz oturmuşken yıllar boyunca oturduğumuza benzer yüzlerce masanın, yüzlerce dost canlısı insanın önünden geçmeme rağmen bir kez bile başımı çevirmeden soylu kibirimle geçip gitmenin cezasını ödüyordum şimdi. Şimdi böyle kimsesiz bir dışlanmışlık içinde içimdeki sözcüklerin buz keserek dile getirilmez bir hal aldığını hissetmeye başladım. Böylece o ana dek kendini herkesten bağımsız sayan bir adam olarak garson tekrar yanıma gelene dek küçüldükçe küçüldüm, örtüdeki kırmızı kareleri defalarca sayar, vakit öldürdüm. Neredeyse bir yudum bile içmediğim biranın ücretini verdim. Ayağa kalkıp masadakilere veda ettim. Dostane karşılıklarına rağmen ikinci bir karşılamayı yeğlemedikleri belliydi. Ben gider gitmez masadaki gereksiz unsurdan kurtulacakları için az önceki sessizliğin yerini eski mutluluklarının alacağını çok iyi biliyordum. Yine insanların arasına karıştım. Bu sefer isteğim daha da körüklenmişti. Fakat umudumu da kaybetmiştim. Ağaçların arasındaki kalabalık dağılmış gibiydi. Atlı karıncaların etrafı da canlılığını yitirmişti. Yalnızca meydanın dışında hafif bir dalgalanma vardı. İnsanların keyifli sesleri yavaş yavaş ayrışmıştı ve bir yerlerden bir müzik yükseliyordu. Balonları ve konfetileri ile çocuklar ve pazar gezisine çıkmış aileler yoktu artık görünürde. Şimdi bağıran sarhoşlar ve başıboş gençler dolanıyordu. O ailenin masasında geçirdiğim bir saatin ardından bu tuhaf dünya sıradanlaşmıştı gözümde. Şimdi beni içine çağıran bu alem biraz önceki aile masasından daha cazip geliyordu gözüme. İçgüdülerim buna benzer bir yoksunluk çekiyordu. Topluma sığmayanların geçit törenine benzeyen bu gece gezintisinde kendimi görebiliyordum. Bu insanlar da benim gibi bir macera arayışındadılar. Fakat öyle açık seçik oradan oraya dolanıyorlardı ki bu zavallı adamları kıskanmıştım. Ben yalnızlığımdan ve sessizlikten kurtulmanın acısıyla Atlı karınca direğinin dibine çökmüştüm. Hala hareket etmekten ya da bir şeyler söylemekten acizdim. Meydana gözlerimi dikmiş orada duruyor, etrafımda görünen her insana beklenti dolu bakışlar yöneltiyordum. Fakat bakışlar beni görmezden gelip geçiyordu yanımdan. Kimse beni istemiyor, bana yaklaşmıyordu. Tüm geceyi o atlı karınca direğinin dibinde defalarca aynı polka ve valsi dinleyerek, önümde sürekli dönen boyalı at kafalarını izleyerek hiç kıpırdamadan izlediğimi şimdi anlatsam kimseyi inandıramazdım. O anki davranışlarımın çoğu anlamsızdı elbette. Ancak o tuhaf inadımda insanın her zaman yaşayamayacağı türden bir gerginlik duymuştum. Adeta boş geçirdiğim onca yıl birden üzerime çökmüştü. Bir yandan orada beklerken biri bana baksa da bir iki söz söylesin diye acı çekerken bir yandan da durumdan haz alıyordum. O direğin dibinde öylece bekleyerek bir şeylerin bedelini ödüyordum. Yaptık, yaptığım hırsızlığın değil, hayatımdaki manasız boşluğun bedeliydi bu ödediğim. Bu kaderden kurtulduğumu hissetmeden o direğin dibinden de ayrılmayacaktım. Gece geçtikçe daha da yoğun çöktü üstüme. Etraftaki dükkanların ışıkları bir bir sönüyordu. Etrafım gittikçe daha da ıssızlaşıyordu. Titrek bakışlarımı saatime çevirdim. on beş dakika sonra atlı karıncalar duracak, ışıkları sönecek, müzik bitecekti. İşte o zaman gerçek anlamla yalnızlıkla karşı karşıya kalmanın nasıl bir his olduğunu tadacaktım. Artık etrafta neredeyse kimse kalmamıştı. Birkaç çift koşturarak eve dönmeye çabalıyor, birkaç sarhoş oraya buraya savruluyordu. Bir taraftan da karşıdaki gölgelerin arasında dünyaya meydan okurcasına gizli bir yaşam varlığını sürdürüyordu hala. Yoldan birileri geçerken belli belirsiz birkaç kelime geliyordu kulağa. Karanlıktan aydınlığa doğru bir takım kıpırtılar yaklaşıyordu. Bir de zaman zaman bekçi feneriyle aydınlanan meydan görülebiliyordu. Bekçi devriyesini tamamlayıp gözden kaybolduğunda gölgeler tekrar beliriyordu etrafta. Bunlar geceler aleminin son sakinleriydi. Bu birkaç fahişe eskimiş tenlerini üç beş kuruşa satarak açlığın ve zorbalığın pençelerinde bir yaşam sürdürmeye çalışıyorlardı. Öte yandan bir grup erkek aç köpekler gibi bir şeyler bulabilme amacıyla ağır ağır meydana giriyordu.
Bense dehşetle gecenin içinden kopup gelen bu aç yaratıkları seyrediyordum bir köşeden. Bu dehşette bile tarifsiz bir keyif duyuyordum. Yıllar önce içinde bulunduğum, şimdi hayallerimde tekrar ziyaret ettiğim bir tür bataklıktı bu alem. Bu garip gecede karşılaştıklarım, ruhumu saran kabuğun birdenbire çatlaması ve geçmişimin gizli saklı kuytularında kalan anılarımın ve dürtülerimin canlanarak karşıma çıkması ne kadar da ilginçti. Böyle kimselere ilgi duyduğum ergenlik uyanışlarım ve ilk kez bir kadının ardından çıktığım merdivenlerin sonunda girdiğim yatak belirivermişti gözümün önümde. Gecenin ortasında birden çıkan şimşek gibi parladı o an tüm ayrıntılarıyla gözümün önünde. Kadının boynundaki nazar boncuğuna varana kadar her şeyi hatırladım zihnimde. O toy delikanlının hissettiği harareti, manasız bunalımı ve tiksintiyi tekrar içimde hissettim. Bunlar dalga dalga içimden geçerken birden müthiş bir görüş kazandığımı hissettim. Bunu nasıl anlatabileceğimi bilmiyorum. Bir anda o aç erkeklere beni bağlayan şeyin ne olduğunu gördüm. Bu olağanüstü gecede işlediğim suçla tekrar canlanan dürtülerimle o erkeklerin benzer başıboş ve aç hallerinde benzer bir taraf vardı. Gecenin karanlığında benden başka varlıkların, konuşan ve nefes alan insanların olduğunu hissetmek, karşı konulmaz bir çekimle beni kendine çeken cüzdanımdaki para birden göğsümü yakmaya başladı. Birden bu tarz kadınlarda erkekleri cezbeden şeyin ne olduğunun farkına vardım. Dehşet verici yabancılık ve yalnızlık duygusundan kaçıştı bu. Bu bunaltıcı duyguları en son deneyimlediğim zamanı anımsadım. İngiltere'nin Manchester kentindeydim. Akrabalarımın yanında geçirdiğim üç hafta boyunca her gece tek başıma barlarda ve kulüplerde dolanmış, bir insan sıcaklığı özlemiyle hep aynı gösterişli müzikole gitmiştim. Sonunda bir akşam aradığım kişiyi buldum burada. Sokak İngilizcesiyle konuştuğumdan, konuştuğundan söylediği hiçbir şeyi anlamıyordum. Ama bir şekilde bir odada baş başaydık. Yanımda canlı ve sıcak bir bedenin varlığını hissedebiliyordum. Ve dudaklarından dökülen kahkahaları içiyordum. Şehrin tüm soğuğu ve kasveti dağılmıştı gözlerimde. Tek işi öylece durup herhangi birini beklemek olan bir kadın gelip sizi kurtarabiliyor ve içinizin bu buzlarını kırabiliyordu işte.
Yeniden yaşamın tüm hafifliği ciğerlerinize doluyor ve özgürce nefes almaya başlıyordunuz. Yalnız biri için korkularından korunabilmek için sarılacak bir dal bulmak o kadar muhteşem bir şeydir ki. Yalnızlıkların en deriniyle karşı karşıya kaldığım o gece aklıma gelmeyen şey buydu işte. Gecenin en sonuna kalan bu insanlar bir yerlerde birilerinin içindeki ateşi söndürmek için hep beklemekteydi. Hem de cüzi bir ücret karşılığında. Yanımdaki müzik kutusundan yeniden gürültülü bir şarkı yükseldi. Son turdu artık bu. Tahta atlar boşa dönüyorlardı. Kasiyer kadın bitkin bir halde kasayı topluyor, çırak çocuksa bir yandan kepenkleri indiriyordu. Artık benim gibi arayış içinde olanlar birkaç boşu boş, başıboş dışında kimse kalmamıştı ortada. Sanırım biri fark etmişti beni. Yavaşça yanıma yaklaşıyordu. Ufak tefek bir kadındı bu. Başında şapkası yoktu. Çirkin elbisesinin altında eski ayakkabıları vardı. Davetkar bir tebessümle delici bakışlarını üzerime yöneltti. Öylece kaldım. Ne kıpırdayabiliyor, ne ona bakabiliyor, ne de oradan gidebiliyordum. Hipnotize olmuşçasına hareketsiz olanları izliyordum. Bir kadın bana kendini sunmuştu. İstediğim anda bu çirkin yalnızlıktan kaçabilirdim. Fakat yaslandığı direk gibi hareketsizdim. Yalnızca gözlerimi yumabildim. Atlı karınca dururken müzik kutusundan yükselen melodiler yerini sessizliğe bıraktı. Gözlerimi yavaşça açtığımda yanımdaki kadının gitmek için arkasını döndüğünü gördüm. Hiç hareket etmeyen birinin başında beklemekten sıkılmıştı herhalde. Bir anda korkuyla dona kaldım. Bu olağanüstü gecede beni fark eden, varlığımı görmezden gelmeyen tek insanı neden kaçırmıştım ki? Arkamdaki ışıklar söndü ve kepenkler indi. Her şey bitmişti. Yine yalnızdım. Birden içimde sıcak bir şeyler hissettim. Sanki bir şeyler kopmuştu. Evet, yapacaktım. O üstü başı dökülen kadının ardından seslendim. Peşinden koşmama gururum engel olmamıştı. Şimdi çoktan ayaklar altına alınan gururumun yerini bambaşka duygular almıştı. Yalnızca güçsüz ve bitkin hissediyordum. Titriyordum. Darmadağındım. Bir zamanlar yabancı bir kadın seyrel, seyredildiğinin farkında olmadan oyalanarak ağır ağır soyunurken pencere kenarında durduğum gibi hareketsiz duruyordum bu direğin dibinde. Kurtulmak için dua ediyordum. Bu dua eden gerçekten ben miydim?
Kadın bir defa daha arkasını döndü. Gerginliğimi hissetmiş olmalı ki beni izlemeye başladı. Karanlıkta yüzüme baktıktan sonra gülümseyerek meydanın karanlık köşesini gösterdi. Bense sonunda biraz olsun gevşeyebilmiştim. Şimdi hareket edebildiğim için başımı sallayarak onay verdim. Sözsüz, gizli bir anlaşma mühürlemiştik aramızda. Kadın gösterdiği köşeye doğru ilerlerken ara sıra ardına dönerek peşinde olup olmadığımı kontrol ediyordu. Peşinden gittim. Adeta yürümüyordum da büyülü bir el tarafından itiliyordum. Barakaların arasında kalan yolun kenarında yavaşladı. Yan yana gelmiştik. Gözleriyle baştan aşağı beni süzerken tedirgin, tedirgin bir ifade vardı gözlerinde. Belli ki bu şıklığın altında böyle bir korkaklığı yakıştıramamıştı ve bundan şüphelenmişti. Birkaç kez etrafı kontrol etti ve durakladı. Sonra sokağın ilerisini gösterdi. Şu tarafa gidelim. Sirkin arkası çok karanlıktır dedi. Hiçbir şey söyleyemedim. Resmen uyuşmuştum. Eline biraz para sıkıştırıp özgürlüğüme kavuşmak istiyordum. Fakat bedenimi kontrol edemiyordum. Adeta buz tutmuş bir yokuştan aşağı kayıyordum. Hız sarhoşluğu ölüm korkusunu bastırmıştı ve ben frene basmak yerine bilinçli bir iradesizlikle bu düşüşe kendimi bırakmıştım. Artık geri dönemezdim. Belki de dönmek istemiyordum.